Anita'nın dediğine göre senin yerine oğlum Ahem'le kendisi evlenseymiş eğer, Ahem için mükemmel bir eş olurmuş. Tabii ailem için de ideal bir gelin. Bu sebeple kızım, kendisi bize meydan okuyor.
Anne, duyabilecek misin?
Şşt! Sus!
Bu onun hayali ve yanılgısı. İstediğim onu bu yanılgıdan kurtarmak. Gerçekleri sonsuza dek kabul etmesini sağlamak. Ben kendi tecrübelerimden biliyorum ve inanıyorum ki bir ailede mükemmel bir gelin olmak için öncelikle o evde yaşayan aile büyüklerinin de hayır dualarını almak gerekir. Yani bu rekabette ikinizin de aile büyüklerinin de olabildiğince hayır dualarını almanız gerekiyor. Ama şunu sakın unutmayın. Onların hayır dualarını doğrudan onlardan isteyemezsiniz. Ancak onların hayır dualarını alacak bir şeyler yaparsanız bu mücadeleyi kazanırsınız. Umarım ikiniz de söylemek istediğim şeyi anlamışsınızdır. Bir şey daha. Bu görevi tamamlamak için hanımlar sadece iki saatiniz var.
Şimdi gayet net duyabiliyorum.
Her görevde mükemmel olan kimse bu rekabetin galibi olacak.
Ah, Ah! Büyüklerin hayır duası mı? Hmm. Sanırım Bayan Kokila'nın yeni bir planı söz konusu kızım.
Evet anne. Yengemin büyük bir oyunu varsa eğer, biz de o oyunda kesinlikle rol almalıyız, değil mi? Ama sen de biliyorsun Anita...
Biliyorum kızım. Anita çok kurnaz bir kız. Gopi'ye gelince safın teki.
Gopi kızım, niçin bütün gün bunu yapıyorsun?
Aa, anneciğim, ben düşündüm ki Cigar, Ahem ve yengem eve dönmeden önce çay demlemem iyi olabilir.
Ah yüce Tanrım, anlamanı nasıl sağlayacağım? Söz konusu rekabet ne olacak? Senin de bildiğin gibi bunun için sadece iki saatin var.
Anneciğim, anneciğim ben yani nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ben demek istediğim...
Gopi kızım, senin de bildiğin sebeplerden dolayı onunla rekabet etmeni istedim. Gelinim Gopi'nin bu aile için mükemmel olduğunu ispatlamak istedim. Benim gelinim Gopi bu rekabeti kazanır dedim. Bu yüzden Gopi kızım, ne pahasına olursa olsun senin kazanman gerekecek, bunu anlıyor musun?
Ama anneciğim, bu evdeki işlerimi severek yapıyorum. Bir gelin olarak benim görevim bu. Yaptığım hiçbir işi büyüklerin hayır duası için yapmadım. Yani bu tür şeylere alışkın değilim anneciğim. Nasıl yapacağım?
Gopi kızım, biliyorum. Senin vasıflarını takdir de ediyorum. Her işini içtenlikle yaparsın. Ama bugünden itibaren Gopi kızım, senden işlerini hem severek hem de şununla yapmanı istiyorum. Aklınla, aklını kullanarak. Anladın mı Gopi kızım?
Gopi abla, Rashi ablam seni çağırıyor.
Anne, söylesene. Bu ojeyle ne yapayım ben?
Dinle. Şöyle yap. Tırnak ojesinin olduğu şişeye e, ne diyordun? İnceltici. İsmi neydi onun?
Aseton.
Evet o. İçine ondan karıştır.
Ah, neden ki?
Sen dediğimi yap kızım.
Of anne, sen cidden...
Biraz daha. Şimdi bana yüz bin rupi ver.
Anne, parayı o alacak. Neden istiyorsun? Boş ver.
Verecek misin?
Yanında yüz bir rupi yok mu?
Dinle kızım. Gariban insanlarla dalga geçme. Eskiden yüz binlerce rupim vardı. Her gün piyangodan para çıkmıyor. Piyango parasını bir yana bırak. Gelinim Kincal'den elde ettiğim gelir de kesildi artık. Tanrı aşkına. Hadi. O kadar para vermek seni batırmaz nihayet. Para için endişe ediyorsun. Eğer Gopi kaybeder ve Anita kazanırsa olacakları düşün, neler olur. Buradaki hayatın cehenneme döner kızım.
Tamam, bekle biraz.
Rashi abla, beni mi çağırdın?
Ee, seni ben çağırdım. Kızım, e, tırnaklarıma oje sürer misin lütfen? Rashi ojeyi senin kadar güzel süremiyor. Ah, Anita kızım, gelsene.
Evet teyze.
Ee, bu ojeyi ayak tırnaklarıma sürebilir misin kızım?
Ne?
Yengeciğim ben, ben sürerim.
Hayır hayır teyze. Ojeni ben sürerim.
Tamam işte.
Bu aileden biri değil. Ama yine de büyüğüm.
Sanırım tırnak ojesini ucuzluk pazarından almış.
Ne? Bir şey mi dedin Anita?
Hayır teyze, aslında... Ah, rengi çok güzelmiş.
Aha, güzel değil mi?
Bitti yengecim.
Aha, vay canına Gopi kızım. <laughs> Tırnaklarıma ojeyi çok güzel sürmüşsün.
Ben de bitirdim.
Bu da ne? Anita kızım, ellerimdeki ojeye kıyasla pek olmamış. Gopi kızım, ojeyi ne kadar da güzel sürdün. Ah, işte, al bakalım. Benden sana hediye. Daima mutlu ol.
Hayır olmaz yenge. Senden nasıl para alırım?
Ne dedin? Gönlümden koptu kızım. Al hadi.
Teşekkür ederim.
Mutlu ol.
Teyze, ojen.
Anne lütfen yapma.
Ne?
Anne, bununla salata yapacağım. Yengem seni yerken görürse o zaman...
Eğlenceli olurdu. Yani yengem beni bunu yerken görseydi.
Ay! Beni dinlemiyorsun. Yengemin planı doğru bir plan sanki. Ayrıca bizim sayemizde Gopi az önce yüz bir rupi kazandı. Bu arada Anita nerede? Onu gördün mü?
Sanırım onu az önce yengenin odasına girerken gördüm. Buradaki işini çabucak hallet. Sonra da gidip Anita ve Gopi'ye bakalım. Şu ana kadar çok eğlendim. Anita ne diyordu? Tırnak ojesinin kalitesiz olduğunu söylüyordu. Ona şöyle demek isterdim. Sorun ojede değil, sorun nasibinin olmaması.
<laughs> Ama anne, içine aseton katarak ojemi berbat ettin.
Ne önemi var? Yenisini alırsın. Zaten onu pazar yerinden almışsın. Aa, şey ismi neydi? Evet, ucuzluk pazarı.
Anne lütfen. Burada ucuzluk pazarından söz edip durma. Çünkü... Gopi, nedir bu?
Raşi abla, bu çok yanlış. Bu şekilde birinin hayır duasını almak istemem. Bu Anita ablaya da haksızlık olur.
Sahi mi? Onun sana yaptıkları haksızlık değil mi peki?
Raşi abla, Anita ablanın yanlış yapması benim de yanlış yolu seçmemi gerektirmez. Bir dahaki sefere bu şekilde yardım etmeniz gerekmez. Ben başımın çaresine bakarım.
Ah yüce tanrım. Bu cahil kızla ne yapacağım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.